Bonibon der misin be? Anneciğim bir bonibon der misin?
Yapma.
Seviyor musun sen bonibonu? Bir de tahterevalli der misin?
Tatlı.
Aferin sana. Bir daha bonibon de.
Güzel.
Aşkım benim. Oh, lokum lokum. Mercimekleri neden döktün?
Hı?
Neden döktün? Bak şimdi ya. Neden böyle bir şey yaptın? Ama babam sana kinetik kum almıştı. Neden onunla oynamadın?
Kinetik kumla. Bir saat oynadım mercimekle. 3 gündür oynuyor.
4 gün.
4 gündür mü?
<laughs> Evet, 3-4 gündür oynuyor. Anneciğim sadece koltuğa dök kızım. Her yere dökme İpek.
4 gündür mercimek topluyoruz zaten değil mi İpekçim?
<laughs> Aynen. Gitgide azalıyor mercimek İpek. En çok kimi seviyorsun? En çok kimi seviyorsun?
Rüyanda kimi gördün kızım?
Baba.
Aşkım ben de seni her gece rüyamda görüyorum.
En çok kimi seviyorsun?
En çok kimi seviyorsun?
İpek. En çok kimi seviyorsun?
Baba.
Aşkım ben de seni çok seviyorum.
Beşiğini kim yırttı?
Atta.
Ya. <laughs>
<laughs> Aşk olsun anneciğim, küstüm ben
Atta.
Artık gerçekleri ve doğrular söyleyebiliyor.
sana. Evet, orayı ben yaptım. Bisikletini kim kırdı?
Ayda.
Ya doğru.
<laughs> Hayır. <laughs>
Aferin kızıma benim. Hadi güle güle yap bir de.